Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalara göre Ziya Selçuk, Milli Eğitim Bakanı Selçuk canlı yayına konuk olacak. Ayrıntıları aktarmadan önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız, bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk Akşam T V canlı yayında konuk oluyor arkadaşlar. Bunu belirtelim. Saat yirmi iki sıfır sıfır itibariyle bu gece itibariyle başlayacak. Bunu da belirtelim. Ee, yani dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihi, yani bu akşam Akşam T V'de yirmi iki sıfır sıfırda Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk canlı yayında açıklamalar yapacak. Bu açıklamalar arasında önemli açıklamalar yapılması bekleniyor. E, gerek sınavlar ile alakalı, tabii ki sınavlar ile alakalı derken sınavların erteleneceği ile alakalı falan demiyoruz. Yani sınavlar ertelenecek falan demiyoruz. Ama okullar ile alakalı, daha doğrusu genel olarak okullar ile alakalı önemli açıklamalar yapılması bu canlı yayında bekleniyor. Tabii ki bizim de sizlere söyleyeceğimiz bir şey var. E, Canlı yayın bittiği anda, yani Milli Eğitim Bakanı Selçuk açıklama yaptığı anda e, biz de tabii ki videolarımızı çekip sizleri bilgilendireceğiz. Bu e, canlı yayın hakkında ayrıntılı şekilde de bilgilendirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Selçuk'un yaptığı açıklamaları sizlere kısa bir şekilde özet olarak aktaracağız. Tabii ki en önemli kısımları. O yüzden bizleri takip etmeyi unutmayınız. Canlı yayın bittikten sonra veya canlı yayın e, aralarında önemli bilgiler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Videomuzun sonuna geldik. E, saat yirmi iki sıfır sıfır ve dört Mayıs, yani bugün itibariyle Milli Eğitim Bakanı Selçuk Akşam T V'de canlı yayında olacak. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.